Merhaba arkadaşlar. Başka şey ister ama Hoş geldiniz. Yepyeni bir video daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Umanet'in başrol oyuncuları olan Halil İbrahim, Seyhan ve Safiçoğlu'ndan birbirinden güzel mükemmel kareleri sizler için topladık arkadaşlar. Umarız hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle arkadaşlar. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.